Objeleri net görebilmek için göz kürelerimizin belirli bir şekle sahip olması gerekir. Ancak bugünkü dünyamızda çocukların yaklaşık yarısının göz küreleri fazla uzun ve bu yüzden bulanık görüyorlar. Her çocuk hipermetrop doğar. Bebek büyüdükçe göz küreleri de uzar. Böylelikle mercek ve retina birbirinden daha da uzaklaşır. Çocuk altı yaşına geldiğinde göz küreleri olması gereken uzunluğa ulaşır. Böylece göz merceği ışığı tam olarak retinaya odaklar ve net görme sağlanır. İşte tam bu noktada beyin göz kürelerine daha fazla büyümeyi durdurmaları için bir sinyal gönderir. Fakat son on yirmi yılda birçok çocuğun, hatta bazı ülkelerde yüzde doksandan fazla çocuğun göz küreleri o noktadan sonra da uzamaya devam etti. Bunun sonucunda bu çocukların göz mercekleri ışığı tam retina üzerine değil, onun önünde bir noktaya odaklar. Işık oradan yeniden dağılır ve çocuklar net görüntü yerine bulanık bir görüntü görür. Yıllarca çoğu bilim insanı bunun ekranlardan, özellikle de çocukların çoğunlukla yakın mesafedeki objelere bakmalarından kaynaklandığını düşündü. Gözlerimiz en rahat orta mesafedeki şeylere odaklanır. Uzağı net görebilmek için kasların merceği gererek görüntüyü retinaya getirmesi gerekir. Yakını net görebilmek içinse kasların merceği sıkıştırması gerekir. Bilim insanları çocukların göz kürelerinin belki de bu odak aralığını tamamen geriye kaydırmak için ekstra uzun büyüdüğünü düşündüler. Böylece çocuklar yakın şeyleri kaslarını yormadan görebilecek, ancak gözleri ne kadar zorlarsa zorlasın uzakları göremeyeceklerdi. Ama son zamanlarda fark ettik ki ekran başında çok vakit geçiren çocukların göz küreleri ekran başında fazla vakit geçirmeyenkilerden çok daha uzun değil. Bunun yerine asıl suçlu büyük ihtimalle beyinden gözlere giden büyümeyi durdur sinyalini taşıyan hormon ya da aslında bu hormonun eksikliği. Bu sinyal sürecinin tüm ayrıntılarını henüz tam olarak bilmiyoruz ama gözlerimizin bu hormonu üretebilmesi için belirli bir miktarda ışığa maruz kalması gerektiğini biliyoruz. Günümüz çocukları anne babalarının harcadığı sürenin yarısı kadar bile dışarıda vakit geçirmiyor. Dolayısıyla gözler bu hormonu yeterince üretecek kadar ışık alamıyor ve büyümeyi durdurma sinyali gönderilmiyor. Bunun sonucunda göz küreleri olması gereken noktayı aşarak uzamaya devam ediyor ve dünya tarihinde benzeri görülmemiş bir miyopi salgını yaratıyor. Neyse ki gelecek nesiller için basit bir çözüm var. YouTube videolarımı dışarıda izleyebilirsiniz.